Kanalından herkese merhaba, ben Selim. Bugün sizlere güzel bir şey göstereceğim. Videolarınıza abone ol butonu nasıl eklenir? Aslında bunu bilgisayardan yapmanız gerekiyor ama bu hileli bir yöntem arkadaşlar. Ee, bunun şöyle Google Chrome'a giriyorsunuz. YouTube açıyorsunuz. Tabi YouTube açınca bu açmıyor, çıkmıyor yani. Bunu Google artıdan YouTube açıyorsunuz arkadaşlar. Böyle bilgisayardaki gibi çıkıyor. Daha sonra içerik oluşturucu stüdyosuna giriyorsunuz. Ee, kanala basıyorsunuz arkadaşlar. Kanala basıyorsunuz. Ve görmüş olduğunuz gibi böyle bir şey çıkıyor. Burada e, marka bilinci oluşturma var. Ona basıyorsunuz. Görmüş olduğunuz gibi ben marka filigranını yapmıştım zaten. Abone ol diye bir yazı. Şimdi ben bunu kaldır diyorum. Görmüş olduğunuz gibi filigran ekle diyor. Size böyle bir şey çıkacak ilk başta. Filigran ekleye tıklıyoruz. Burada üç tane şey var. Siz burada eğer kaydet derseniz bu üçünden birisi çıkacak arkadaşlar. O ee, şeye ne derler ona, filigran yerine. Dosya seç diyoruz. İsterseniz şimdi çekmek isterseniz kamera deyip yapabilirsiniz. Biz dokümanlar deyip yerlerimize gidiyoruz. Görmüş olduğunuz gibi abone ol e, şey hmm, bir tane işaret var. Durdurma işareti galiba. E, o işaret. Bir tane daha her şey yapılan resmi. Abone ol. Biz bunu seçeceğiz. Bu resmi internetten bulabilirsiniz. Ve internetten buldum. Ve daha sonra kestim. Kırptım. Biçtim. Öyle yaptım. Bak görmüş olduğunuz gibi yüklenen filigranınız. Yeni bir dosya seç diyor. İsterseniz yeni bir tane seçebilirsiniz. Ama kaydet deyip filigranınızı kaydedebilirsiniz. Görmüş olduğunuz gibi. Bu görüntüleme zamanını özel, başlama zamanını tercih etmem. Videonun sonunu da tercih etmem. Tüm video derseniz bütün video onlar e, böyle abone oluyorsa çıkacak ve e, karşıda olan yani izleyen kişi de mesela onu videonun ortasında gördü. O zaman o şey olacak. Ne derler? Abone olacak mesela. O zaman yapacak. Öyle. E, bu arada beni izlediğiniz için teşekkür ederim. E, bugünkü videomun sonuna gelmeden önce bir bonus bir şey göstermek istiyorum. Abonelerinizi nasıl görebilirsiniz? Arkadaşlar galiba video yöneticisi. Ha, pardon. Topluluğa giriyorsunuz arkadaşlar.
Canlı ay yayın değil oğlum. Topluluk topluluk. Topluluk diyorsunuz. Burada yorumlar, iletiler, aboneler. Böyle böyle şeyler çıkıyor. İsterseniz yorumlara deyip buradan kimlerin yorum yaptıklarını görebilirsiniz. Aboneler diyoruz. Ve görmüş olduğunuz gibi abonelerimiz çıkıyor. E, hepsi çıkmadı arkadaşlar. Bunun nedenini ben de bilmiyorum. Görmüş olduğunuz gibi bakın. Selim'in Dünyası, Oruç Pehlivan, Esra Göncü, Şeyma Nur Şener, Selim Şener, <laughs> Menşure Özkan Özkan. Selim Şener ve Selim'in Dünyası. <laughs> Ben kendim otomatik kanalıma abone yaptım arkadaşlar. O da e, annemin telefonundan ve babamın, babamın telefonundan yaptığım hesaplar. <laughs> Onlara da böyle benim kanalıma abone yaptım. En yeni diyor. altı tane. En popüler falan. Eski yok ki. Benim dokuz tane abonem var ama yalnızca altı tanesini gösteriyor. Ben de bunu şey yapamadım. Neyse arkadaşlar, bugünkü videomun sonuna geldim. Diğer videomda görüşmek üzere. Hoşçakalın.